Yaklaşık 19 milyon öğrenci karnesini aldı. Artık yaz tatili tamamen başlamış oldu. Evet, sabahın ilk saatlerinde özellikle erkenden öğrenciler okulların yolunu tuttular. Anneleriyle babalarıyla birlikte karnelerini alabilmek için aslında sabahın ilk saatlerinde daha heyecanlı bir atmosfer vardı okulda, hem okulun bahçesinde hem sınıflarda. Şu anda öğrenciler, veliler özellikle karnelerini aldıktan sonra artık evlerinin yolunu tuttular. Biraz daha okul boşaldı ancak hemen yanı başında bekleyen, bizleri bekleyen öğrenciler var. Hemen onlarla konuşmak istiyorum. Kaçıncı sınıf bitti?
Dördüncü sınıf bitti.
5'e geçtin. Nasıl karne?
Güzel, 100 hepsi.
Hepsi.
Bütün sınavlar.
Peki ne yapacaksın yaz tatilinde?
Yani başka başka şehirlere giderim, adalara falan giderim.
Peki sen ne yapacaksın?
Ya ben yaz tatilinde otele, yani klasik
Yani tatile gideceksin.
tatil.
Nasıl peki karne nasıl?
Yani din kültürü dışında hepsi 100. Din kültürü 98.
98. 2 puan nereden kırmış hocam?
Bilmiyorum ben de.
Peki senin nasıl karnen?
Güzel.
Ne yapacaksın tatilde?
Vallahi bir şey yapmayı düşünmüyorum. Okulda o kadar okudum, yoruldum. Oturacağım evimde.
Okulda sadece oturacaksın, bir şey yapmayacaksın.
Yo, oturacağım, arkadaşlarıma gideceğim, eğleneceğim. Ortaokul hazırlık kitaplarında testler çözeceğim.
Peki arada böyle bir ders kitapta okursun herhalde, değil mi? Ama çok çalışmışsın, onu da söylüyorsun. Ne yapacağım peki? Genel itibariyle oturacaksın. Biraz yorgunluğunu atacaksın. Peki sen ne yapacaksın? Karne nasıl?
İyi, yazlı gideceğiz.
Bak arkadaşım parka gidiyormuş. Gidecek misin arkadaşınla?
Gideceğiz ama birazdan.
Evet. Peki nasıl karneler, nasıl çocuklar?
İyi.
Hepsi pek iyi mi?
Evet.
Kaçıncı sınıfa geçtin?
5'e geçeceğim.
5'e geçtin. Senin nasıl peki?
Benim ortalamam 100. Çok iyi hepsi.
Peki ne yapacaksın yaz tatilinde?
Gezeceğiz.
Evet Arzu, görmüş olduğun gibi şu anda okulun hem bahçesinde görmüş olduğunuz gibi hem de sınıflarda öğrenciler var ancak her biri aslında heyecanlı ve söylemiş olduğu gibi bu yaz tatilinin tadını çıkaracaklarmış. O şekilde yorumlar, mesajlar alıyoruz. Evet, söylemiş olduğumuz gibi artık bir yıl çok büyük emek verenler oldu, çalışanlar oldu. Tabii sadece ilkokul öğrencileri değil, aynı zamanda orta öğrenim sınıftaki öğrenciler de çok yoğun çalıştılar. Tabii şunu da altını çizmekte fayda var. Bugün aynı zamanda liselere geçişte özellikle lise son sınıf öğrencilerinin ve yine başka diğer adayların yarın üniversite sınavı var. Bu da bu kapsamda da yarın da önemli bir sınavın olduğunu biliyoruz ve bu yüzden de öğrenciler yarınki sınava hazırlandıklarını da tekrardan söylüyorlardı. Tabii söyleyecek olursak özellikle 19 milyon öğrenci bugün karne aldılar. İlk defa karne alanlar oldu. Sabah yayınımızda ekranlarınıza taşımıştık. Onların da heyecanları bir başkaydı aileleriyle birlikte. Tabii bu noktada öğrenciler karnelerini aldıktan sonra evlerinin yolunu tuttular. Şunu da altını çizmek istiyorum bir kez daha. Biliyoruz ki depremzede öğrenciler var bu kapsamda. Özellikle Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'ta gerçekleşen depremde öğrenciler okullarına gidememişlerdi ne yazık ki. İşte o öğrenciler mağduriyet yaşamaması için, mağdur olmamaları için de onlar için telafi programları düzenlendi. Bu telafi programları da 1 Ağustos'la 1 Eylül arasında Gerçekleşecek ve sonrasında öğrenciler işte o telafi derslerinde derslerini kendilerini telafi etmeye çalışacaklar. Bu da oldukça önemliydi. Tabii bu kapsamda hemen şöyle sınıfın, okulun bahçesini bir kez daha göstermekte fayda var. Şöyle artık öğrenciler aileleriyle birlikte el sallayarak okulu terk ediyorlar. Çünkü biliyoruz ki yeni bir öğretim yılının artık kapısını aralıyoruz aslında bu kapsamda. Tabii 2023 ve 2024 eğitim ve öğretim yılı da 11 Eylül Pazartesi günü başlayacak. Tabii son olarak şunu da çizmek istiyorum.